Bizim kaçta gemide olmamız lazım?
Bugün bütün gün limanda olacakmış. Ama sabahtan gidelim, yapacak bir sürü iş var.
Balayı programını hallediyorsunuz, daha düğün tarihi belli değil.
Söylemedim mi size? Behlül'le dün hallettik o işi. Haziran'ın on yedisinde sarayda evleniyoruz. Sonraki hafta İstanbul'dan gemiye biniyoruz. Bir hafta boyunca üç ülke geziyoruz. Hırvatistan, İtalya, Yunanistan. Gemi İstanbul'a geri dönüyor. Hafta sonuna kadar İstanbul'dayız. Sonra yaz sonuna kadar Güney Amerika'dan başlayarak gezeceğiz. Eylül başında da New York'tan kesin dönüş yapıyoruz.
Oo, her şey ayarlanmış. Bu ne program böyle?
İnsan kaç kere balayına çıkar?
İlk evliliğinde çıkar. Sonrakiler tatil olur. Şaka yaptım. Hemen asmayın suratınızı.
Hadi canım.
Durun, ben de geliyorum.
Gemiye mi? Aa gel, çok sevinirim.
Boşuna gelmiyorum ama düğün hediyenizi vereceğim.
Annemin kolyesinden başka hediye de mi var?
Onu bilmiyorum.
Ha. Babam düğün günü annemin en sevdiği gerdanlığını bana takacağını söyledi.
Ne hoş.
Yok, benim hediyem başka. Eğer ayak bağlıyorsun demezseniz ben de gelmek isterim.
Anne münasebet, bayılırım. Sonra Behlül'ün kıyafetini seçmeye gideceğiz, ona da gelirsin.
Yok artık.
Gelirim tabii. Yengeler bugünler içindir.
Ben de yavaş yavaş hazırlanıp çıkacağım.
Sen de geliyorum deme, Behlül düşüp bayılacak. <laughs> Ma aile düğün alışverişinde.
Hadi bay bay, kolay gelsin size.
Teşekkürler. Ya senin arabayla rahat edemeyiz. Beşir götürsün bizi. Dur kalk problem olmasın.
Tamam.
Çantamı alıp geliyorum. Nesrin, Beşir'e söylesene arabayı çıkarsın.
Beşir daha dönmedi. Bülent'i bıraktıktan sonra bankada işi varmış. Ama birazdan gelir.
Sen de anca hazırlanırsın zaten.
Beş dakika sonra aşağıdayım.
Aşağıda görüşürüz o zaman.
Konuşmamız lazım.
Hala mı?
Pardon.
Efendim Nesrin.
Ben bugün bir iki saatliğine izin rica edecektim eğer mümkünse. Önümüzdeki hafta nikahımız olduğu için bazı şeyleri yetiştirmemiz lazım.
Tamam Nesrin'cim, git tabii. Bu arada ne eksiğiniz varsa söyle lütfen, tamamlayalım.
Sağ olun. Olursa söyleriz.
Ee, e, Beşir gelince haber ver, ben odamdayım.
Peki efendim.
Ay Bihter'le Behlül de inemediler.
Bihter.
Kaçıyorsun ama konuşacağız.
Kaçmıyorum, söyle.
Bebeği aldırmışsın.
Yoksa sen de kapı dinlemeye mi başladın?
Benimle oyun oynama.
Sen bu konuyla niye hala ilgileniyorsun merak ediyorum. Yoksa benden bir beklentin mi var?
Sen düşündüğünü yapamayacaksın.
Hoşça kal anneciğim. Peyker'le buluşacaksın değil mi?
Evet canım.
Öp benim için.
Size de iyi eğlenceler. Güle güle efendim.
Bir de bana laf söylüyordun Behlül. Sen bir türlü çıkamadın evden. Limana gidiyoruz.
Peki efendim.
Bakalım balayı için gerçekten romantik bir gemi mi?
Şahane, bayılacaksın.
Senin beğenmen önemli.
Ee Beşir ne oldu? Bankaya paraları saymaya mı gittin?
Öyle oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.